Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Biraz bina aidatlarını konuşalım. Yunanistan'daki bina aidatları ve ne kadar büyük bir bela olabileceği ile alakalı biraz bilgi vermek istiyorum. Bina aidatı nedir? İşte bir apartman veya site Yunanistan'da yok. Ortak kullanım alanlarının, örneğin asansör, merdiven, bahçe, havuz, spor salonu, otopark gibi yerlerin bakım, onarım, temizlik, güvenliği ile ilgili giderler. Kapıcı da bunun içine girer. Apartmanın içindeki elektrik de buna girer. Bahçenin suyu da buna girer. Yunanistan'da kapıcı mefhumu çok fazla yok. Dolayısıyla aidatlar o kadar fazla değil. Türkiye ile kıyaslandırırsak Türkiye'deki aidatlar çok çok daha pahalı. Burada çok fazla değil. Normal bir evin aidatı ısınma yoksa 25-30 euro gibi bir şeydir. Maksimum budur. Bu da ikiye ayrılır. Kiracının ödediği rakam ve eğer binaya demirbaş düşüncesi altında yapılan bir şey varsa bu da mal sahibinindir. Mal sahibi öder. Şimdi bunlar ödenmezse ne olur? Yunanistan'da bu işleri yapan aidat yönetim şirketleri vardır. Onlar her ay bir tane kağıt gönderirler. Evin kapısına gelir. Bazı apartmanlarda da şöyledir. Apartman içinde bir adam vardır. O bilgi verir aidat şirketine, yönetim şirketine. Onlar da bütün çıkan masrafları daireye göre bölerler. Daireye göre bölmeleri de apartman yönetmeliğinin verdiği oranlarla alakalıdır. Yani her evin başka bir oranı vardır. Mesela en 5. kattaki ev asansörü daha fazla kullandığı için elektrik konusunda biraz daha fazla para öder tarzında. Bunlar Türkiye'deki gibi, Türkiye'de sizin ödediğiniz aidatların sanırım benzeri. Şimdi bu aidat ödenmezse ne olur? Şirket eğer her şirketin kendine ait bir politikası var. Ama genel geçer şudur. 5, 6, 7 ay içinde ödenmeyen aidatlar önce bir protesto mektubu gelir ama şart değildir. Direkt de dava edilebilir. Geçen sene böyle bir muhabbet oldu. İşte yabancılar aidat ödemiyorlar diye. İsmini vermeyin, bir bakan öyle bir şey söyledi bir yerlerde. Ve Sanki bütün yabancılar aidat ödemiyormuş gibi bir durum söz konusu oldu. O zamandan sonra bu aidatların mahkemeleri ve banka hesabı blokajı ve icra işlemleri biraz daha fazlalaştı ve hızlandı. Eğer ödemezseniz ne olur? Ödemezseniz şu olur. Önce bir protesto mektubu gelir. Protesto mektubu gelme şartı yok. Tekrarlıyorum. Gelmeyebilir. Mutlaka telefonla aranmışsınızdır. Ama siz de yurt dışında olduğunuz için ve bu mülkü bir arkadaşınız üzerinden almıştınız ya, o arkadaşınız mülkle ilgileniyordur. O arkadaşınız da unutmuştur, çıkmamıştır, olayın ciddiyetini kavramamıştır. 2 ay, 3 ay, 4 ay, 5 ay gelir. Bütün arkadaşlar öyle yapıyor demiyorum. Ama bu bir iş. Ondan sonra mahkemeye gidilir. Mahkemede de muhtemelen siz gelmeden yargılanırsınız. Ondan sonra da mahkeme kararı çıkar. Mahkeme karşı tarafın avukatı, ki bunlar genelde bazı bu işin uzmanı avukatlardır. Yani ev satın almasıyla ilgilenen avukatlar ev satın almasıyla ilgilenirler daha fazla. Bu takım konuları ya çok böyle yaşlı ya da çok genç avukatlar devralır. Ev alımı ile ilgilenen avukatlar <laughs> bu tarz şeylerle ilgilenmezler. Çünkü daha az para getirir. Şimdi karşı tarafın avukatı da der ki mahkemeye, ya ben çok masraf yaptım, benim hizmet ücretim falan filan. Adam diyelim ki 700 euro para ister üstüne. Mahkeme karar verir ama der ki ya sen fazla istiyorsun, 700 olmasın, 400 olsun. Ve ondan sonra hemen işlem devam eder. Banka hesabınıza bloke gelir ve bunu bir şekilde ödemek zorundasınız. Aidatlarla alakalı çok large davranmanızı önermiyorum. Aidat konusu başınıza bela olabilir. Gider direkt hesabınıza o rakam kadar blokaj koyar. O da sizin görünümünüzü bozar. Yani bankacınız bile sorar yani, der ki niye öyle oldu? Orada sizin genel resminizin, itibarınızın zedelenmesine yol açabilir. O konuyla ilgili benim tavsiyem bu. Aidatlar konusu bu. Zannetmeyin ki bütün yönetim şirketleri bu konuyla alakalı çok da umurlarında. 2-3 ay geçtikten sonra Hadi diyeyim ki 5 ay geçtikten sonra. Eğer yönetim şirketi varsa ve işi biliyorsa bu konuyla alakalı genelde mahkemeye gidilir. Zaten direkt söylerler, ödemezse mahkemeye gideceğiz derler. Çok şakaya alınacak bir tarafı yoktur. Ödemenizi tavsiye ederim ve bu ev alan insanlar için söylüyorum. Ev alacak olanlar da bilsin ki durum budur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.